Şimdi sizlere son günlerin trend bir müziğini dinletmek istiyorum ama bir ricam var. Lütfen bunu çocuklarınızla birlikte dinlemeyin.
Ne yapıp etmeli oğlanı sormalı bir koşu annesine. O bana gelmeli, tadıma varmalı, o cici toy bebe onun nesine. Diyor şeytan üstüne asla da sal kuşu hanesine.
Evet, belki de birçok kişi ya canım bu müzik yani bundan ne olacak ki diyebilir ama müzik öyle zannettiğiniz gibi bir şey değil arkadaşlar. Müzik ruh halimizden düşüncelerimize, bilinçaltımıza, hatta ahlaki yapımıza kadar birçok noktada çok güçlü bir etkiye sahip. Bunu sizlere daha iyi anlatabilmek adına da National of Library Medicine'da yayınlanan bir bilimsel araştırmayı anlatmak istiyorum. üç gruptan oluşan bir deney grubumuz var ve bu deneyde elli üç kişiyi hızlı tempolu müzik, elli altı kişiyi yavaş tempolu müzik ve elli sekiz kişiyi de plansız müzik gruplarına rastgele bir şekilde dahil ediyorlar. Sonuçlar daha net olsun diye de aynı müziği profesyonel bir ekip tarafından yüz elli B P M ve seksen B P M yani hızlı ve yavaş tempolu olarak ayarlatıyorlar. Deneyde müzik dinleyen katılımcıların hayali bir yolculuğa çıkması isteniyor. Gözlerini kapatıyorlar ve süpermarketten içeriye doğru bir giriş yapıyorlar. Yoğurtlarla dolu bir rafa geliyorlar. Belirli bir markanın yoğurdu var ve bunun çeşitleri var. İşte üzümlü, ananaslı, mangolu, muzlu gibi böyle beş altı çeşit yoğurt var. Deney sonunda neyi görüyorlar biliyor musunuz? Daha yüksek tempolu müzik dinleyen kişilerin yoğurtları daha fazla çeşit olarak aldıkları gözlemleniyor. Kısacası bu araştırma bize şunu gösteriyor. Müzik sadece kulağımıza girmiyor. Beynimizi ve davranışlarımızı da yönlendiriyor ki alışveriş merkezlerine, restoranlara, kafelere gidenler bunu çok daha iyi bilir. Kafelerde daha böyle yavaş müzikler dinlersiniz. Çünkü orada mayışıp uzun süre kalmanız istenir. Alışveriş merkezlerinde daha hareketli müzikler vardır. Niye? Sizi alışverişe teşvik eder ve oradan daha hızlı çıkıp bir sirkülasyon oluşturursunuz. Başka araştırmalara baktığımızda ise bence bu konumuzla alakalı burası çok önemli. Gençlerin cinsel içerikli sözlerle dinlediği o müziklerin onları zamanla çok daha erken cinsel hayata teşvik ettiğini maalesef ki görüyoruz. Yani sözler sadece söz olarak kalmıyorlar. Hepsi birer davranışa dönüyorlar. Evet, anneler, babalar ve genç kardeşlerim, size bir soru sormak istiyorum. Neden midemize bozulmuş bir yemeğin girmesini istemezken ruhumuza bozulmuş bu cümlelerin girmesine müsaade ediyoruz? Bence bunu bir vicdanınıza sorun.